Aynı olay. Bak şimdi sen bunu yayınlamazsın ama ben sıkıntı değil.
Yayınlarım, niye yayınlamıyorum, olur mu?
Ben sana anlatayım da.
Hepsini yayınlıyoruz biz.
Bak bu müsaade et şimdi bana kuru laf öğretme yani.
Ha tamam. Tamam. Beton atıyor.
Deniz kumu değil ha, suyla, demirleriyle dört dörtlük adımları atıyoruz.
Temel atıyor. Temel. Temel hastane temel atıyor. Temele bakar mısınız bir?
Neyle kandıracak Güneydoğu?
Güneydoğu'yu mu?
Abi bana dinle ha.
Terör bitti, o bitti. Neyle kandıracak?
Dayı abi.
Güneydoğu'ya
Patatese doyduk, soğana doyduk, kandıracak bir şey
Mışa.
bak.
kalmadı.
Kardeş ben bir Kürdüm. Buradaki Kürt kardeşlerime de şunu söylemek istiyorum. Oyumuzu verirken bir dahakine kendi adamlarımıza verek. Bırak abi sen o işin bitti.
Karadenizli, Karadenizli bırak.
Sen o işin bitti. Sen kime veriyorsan ver.
Sen öyle Kürtler Laz. Adam ayrımcılık yapıyor, görmüyor musun?
Tamam burada. Tamam.
Yapacağım kardeşim.
Müslümanı Müslüman.
Yok.
Hadi la ne
Biz
Öyle yapmayalım.
Müslümanlığı.
Müslüman olarak ya bırak
Memleketi yediniz bitirdiniz be.
Yok yok, ayırmayalım olmaz.
senin yanlış konuşman var.
Bugün bürokrasinin %70'i Rize Trabzonlu.
Yok Kürt'ü var, yok Ermenisi. Ermeni'nin işi var buraya. Ermenistan git orada. Ermeni diye bir şey yok.
Ermeni bu ülkenin insanı, bu ülkenin insanı.
Burası Türkiye. Türkiye. Onu diyorum ama
Biz Çanakkale Savaşı'nı kimle kazandık biz?
Şunu söylüyorum kardeşim, oyunuzu verirken dikkat edin.
bilmiyorum, bu herhalde bu tek başına kazandı onu.
Vardı. Ben Selanik muhaciriyim.
Düşmanınıza oy vermeyin.
Atatürk
Öyle olmaz, öyle olmaz. Bak düşmanınıza oy vermeyin diyor. Burada Türk Kürt kardeş, tamam mı? Ayırmaya gerek yok yani. Öyle sen Kürt'e oy ver diyor, düşmanına oy verme diyor. Sen şimdi bir dakika, benimle düşman mısın? Onu söyle.
Konuşsun dayı konuş.
Diyorlar.
5 yıldan sabret dedi sana, duymadın mı?
Size de mi sabredelim?
Ben
Vatandaşlar diyor sabrımız kalmadı diyor.
ya o vatandaşlar farklı olaylar var. Şimdi bak ben anlatayım.
Nasıl? Bak sabrederiz diyor.
Bak şimdi ben anlatayım. Sen o gitti herhalde. Bak şimdi 24 yaşında arkadaşlar dinliyor musun?
Evet.
Bak birader
Dinliyoruz bir saniye.
Yok ben seni dinleyeceğim.
beni dinle.
Ben seni de ama sen
Sen beni dinle.
Biraz güzel
Bak
bitirdikten sonra
güzel konuşalım, dur.
ben 43 yaşındayım.
sen de beni dinle.
Evet.
Tamam mı? Bu şimdi bir şey bilmiyor, öyle konuşuyor.
Sen bu durumlardan memnun musun onu soralım.
Dur ben anlatayım sana.
He.
Senin noktalara geleceğim.
Tamam.
Bak şimdi. Bak. Biz bunların yaşındayken 98-99'da aynı olayı yaşadık.
Evet.
Aynı olay. Bak şimdi sen bunu yayınlamazsın ama ben sıkıntı değil.
Yayınlarım, niye yayınlamıyorum, olur mu?
Ben sana anlatayım da.
Hepsini yayınlıyoruz biz.
Bak bunlar bilmiyorlar.
Hepsini yayınlıyoruz.
Bak biz yani bunların zamanında biz de aynen öyle yapmıştık. Ecevit'e akın etmiştik.
Evet.
Anladın mı? Ecevit'e oy vermek için neler yapmıştık. Bunu Allah bilir onu.
Evet.
Verdik. Sonra 2000 yıllarında o kasa muhabbetiyle ekonomik krizden dolayı büyük bir felaket yaşadık.
Evet.
Şimdi bunlar da şöyle diyebilirdi. Bak ben açık konuşuyorum. Parti önemli değil. Muharrem İnce olur, Tayyip olur.
Yok Muharrem İnce de olamaz.
Bak ya oğlum ya o zaman
O da olamaz. Niye olamaz? Bundan 3 yıl 4 yıl önce
Yok.
ama sen müsaade
O
Muharrem İnce bak.
et bana.
demek istiyor ki kim olduğu fark etmez
Sen bak
Bir dakika bak
ama diyor başka bir şey diyecek.
sen ya hayır Muharrem İnce aynı değil.
Muharrem İnce de aynı şekil. Bundan 4 yıl önce adam Cumhurbaşkanı adaylığını kazandı.
Ya bırak.
Bak adam Cumhurbaşkanı olmuştu.
O hayır rüyanda mı?
Muharrem İnce'den bahsediyoruz. Bilen var mı arkadaşlar aranızda?
Yok rüyanda bak rüyasında gör.
Bilen var değil mi?
Beni dinle bırak şimdi.
Bak 4 yıl önce Cumhurbaşkanı olmuştu. Adam ne yaptı biliyor musun? Adam bir tehditle Muharrem İnce'yi hemen düşürdü. Niye?
Bak tamam. Kim yaptı bunu?
Kim yaptı? Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Kim yaptı?
Bak gördün mü? Öyle diyorlar.
Kim yaptı ya?
Çocuklar böyle beyinleriyle.
Bunu kim yapabilir sence?
Bak bunların beyinleri. Şimdi ben sana müsaade et.
Ne bir Allah Allah.
Şimdi bana kuru laf öğretme yani.
Ha tamam.
Kuru lafla bize baskı yapma.
Tamam dayı ben seni dinliyorum. Ben seni dinliyorum tamam. Ben seni dinliyorum.
Kuru laf bizle alakası yok bu
Şöyle
Demek doğru insana
işin.
biraz açalım,
batıyor.
Ya bu adam şimdi Karadeniz'i ta
şöyle meydan
Doğrular insana batıyor.
göbeğinden ama ben ortasındanım.
Şimdi bak, şimdi bu arkadaş anlatıyor ama kuru lafla ancak bir şey anlat.
Bunlar şimdi ne diyor biliyor musun? Biz diyorlar, bak biz diyorlar 10 sene önce aldığımız etin, sütü, yumurtayın miktarını şu an alamıyoruz diyorlar.
Bunlar ne diyor biliyor musun? Bak. Ha, onları mı açıklık mı istiyor?
Biz evlenemiyoruz diyorlar, ev alamıyoruz, araba satın alamıyoruz diyorlar.
Tamam. Açıklık mı istiyor? Göstereyim mi?
He.
Göstereyim.
Kiraya
Ha.
Kur'an'ıma başlık parası 100 bin olmuş.
çıkamıyoruz diyorlar. Bak o ayrı zaten he.
Ha bak.
O her yerde yok, o ayrı.
O
Yani diyorlar ki hani yeter ki bak mesela Tayyip Erdoğan düzelse şu an diyor tamam, hiç kimin yönettiği önemli değil diyorlar.
dur ben.
Yeter ki biz güzel yaşayalım diyorlar.
Ama bak şimdi dünya genelinde bir kriz var.
Evet.
Bunu sen de biliyorsun.
Minimal zamlar ama dünya genelinde.
Bak sen şimdi bir dakika.
Alım gücü gene iyi ama.
Az önce bir haberi anlatayım sana. Bak bak. Dur şimdi bana izletme, bana izletme. Ben onları senden önce.
Bak şunu izlet, şunu. Bak bu açıklamayı gördün mü bugün?
Tamam
Dur bakayım o ne?
Abi
beni dinle de
Ne o?
bir dakika, deniz kumu değil bu.
onları anlatacağım.
Bu normal bildiğimiz çakıldan, çimentodan
He.
Tamam, o TikTok'a öyle
taş.
Tamam göster
yazmışlar.
Baksana, TikTok değil ya.
bir şeyi bir daha baştan.
Bak bak. Adam beton atıyor, temel atıyor, temel.
Deniz kumu değil ha, suyla, demirleriyle dört dörtlük adımları atıyoruz.
Temel hastane temel atıyor ya. Temele bakar mısınız bir? Yani siz hala nasıl halen bu adamı
Tamam.
Ama müsaade et de anlatayım
yönetiyorsunuz?
Tamam şimdi tek tek konuşalım.
sana. Ver telefonu ona, kaybolmasın bak.
Durun. Durun.
Hayır.
Onlar %60 hepsi AKP'li.
Bak.
Tamam.
Ya ne alakası var?
Vallahi billahi. Yemin ederim. Kur'an çarpsın. Bak biz abi onunla alakası ben demiyorum.
Lazı, Kürt'ü, Çerkezi diye bir şey yok. Anladın mı?
Onlar çok seviyor demek istiyor.
Öyle bir senin.
Heh.
Ya hayır.
Abi
Onu ararsan en çok o Güneydoğu'dan çıktı ona. Ne anlatıyorsun?
Bir ara eskiden öyleydi.
Sen o beğenmedi. Bir ara değil. Sen de biliyorum, anladın.
Şeyden işte he. Ama şu an düştü biliyor musun?
Şimdi bak şunu anlat. Neyi? Öyle bir şey düştüğü yok.
Güneydoğu ve Doğu Anadolu oyları.
Biz onları anketini yapıyoruz.
Gerçekten düştü.
Sen rahat ol.
Ya tamam biz de yapıyoruz ya.
Bak Güneydoğu'dan gene patlama yapacak.
Sen de rahat ol. Düşmedi mi şimdi?
Ya iyi seçimde göster onu ona. Seçimde göster.
Urfa'da bile düştü.
Tamam, seçimde göster onu ona.
Urfa'da.
Sen diyorsun Tayyip gene mi başa gelecek?
Ben buradayım. Gene buradayım.
Güneydoğu
Ben eskiye oranla diyorum.
Neyle kandıracak Güneydoğu?
Güneydoğu'yu mu?
Abi bana dinle ha.
Terör bitti, o bitti. Neyle kandıracak?
Dayı abi
Güneydoğu'ya.
Patatese doyduk, soğana doyduk, kandıracak bir şey kalmadı.
tanımış ha.
Bak ama şimdi
Sen sen Tayyip gene mi
Dayı ben sana bir
bak.
başa?
Dur tane tane konuşalım.
şey söyleyeyim. Kur'an'ıma ben sana bir şey söyleyelim.
Dur. Dur tane tane konuşuyor.
Hani diyorlar ya balık zekayı geliştiriyor. Eğer balık zekayı geliştirseydi Trabzon'dan AK Parti'ye %70 oy çıkmazdı.
Pekala kime verelim, nasıl verelim? Dur bakayım.
Balık zekayı falan geliştirmiyor.
Bana verin bana.
Siz zaten Selahattin Demirtaş'a vermezsiniz.
Bana verin. Bana verin siz.
Dur gel gel burada konuş. Sen de konuş gel.
Ne oğlum? Dur bir dakika, karar ver ama.
Biraz farklı isimler konuşsun arkadaşlar.
Bak ben şöyle şimdi ne yap?
Tamam sen diyorsun kime verelim diyorsun. Kimse yok mu sence?
Kime verelim hadi söyle. Var Tayyip'ten başka kim var bak?
Ya dayı
Hadi göster bana.
Abi.
İspat et bana.
ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İspat et bana.
Ya diyelim ki
Ya Tayyip'in
Ya senin ülken 99'da 40 bin insan vardı burada.
Kılıçdaroğlu ya da Muharrem İnce ya da Kılıçdaroğlu yönetemez mi?
40 milyon insan. Şu an
Gel yanıma bir dakika. Tayyip Erdoğan'dan kimse yok diyorsun bizi yönetecek.
onun şu andaki ekonomi şartlara dünya genelinde Türkiye'mize baktığın zaman Tayyip'ten iyi yöneten kimseyi bulamazsın.
Evet. 100 tane parti
Bulamayız.
Ekonomi iyi mi buluyorsun?
içinde yok mu?
Hani sen denedin mi dayı öyle konuştun?
Ekonomide de bak.
Kardeş ben bir Kürdüm. Buradaki Kürt kardeşlerime de şunu söylemek istiyorum.
Gel bakalım.
Bizim İstanbul'da kaç tane vekilimiz var?
Buyurun alalım sizi şöyle. Şöyle gelin buyurun beyefendi.
Ha, gel abi ortaya gel göbek.
12 tane vekilimiz var değil mi?
Gel abi. Evet.
Kaç tanesi Kürt? Bir tanesi.
Ben tutuyorum
Ayıptır, ayıp. Oyumuzu verirken bir dahakine kendi adamlarımıza verek. Anlatabiliyor muyum? Bak gitmişler Hasan Cemal'e bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam ben tutayım abi, ben tutuyorum.
Gitmişler
Tamam ver abi bunu. He.
Hasan Cemal'e vekillik veriyorlar. Hasan Cemal dediğin adam kim? Dedesi İttihatçı, Kürtlerin katili, Ermenilerin katili. Niye adaylık teklif ediyorsun ona? Bunu düşünün. Vekilliklere iyi bakın. Kürt olana oy verin. Tipliler bak, Kemalistler. Bunlar ya bizim Kürtlerden alakaları yok. İşte ona göre bu seçimlerde özellikle listelere bakın. Kürt varsa Kürt'e oy verin.
Bunun Türküyle Kürdüyle alakası.
Var kardeşim, nasıl yok? Oyun %95'i Kürt veriyor. Ne alakası var?
Neyin %95'i?
İstanbul'da o kadar Kürt var.
Hangisi?
HDP'nin seçmenin %95'i Kürttür. Bugün milletvekillerinin %70'i Kürt değil. Nasıl bir iş bu ya?
Onu ararsan Güneydoğu'nun eskiden, şimdi
Niye Kürt yok mu milletvekili?
Nasıl bir iş bu?
abi öyle bir diyor ki onu ararsan Güneydoğu'nun eski şeyleri yaşayan insanları Karadenizli bırak.
Yani şunu demek istiyor. Bırak abi, senin işin bitti. Senin işin bitti. Sen kime veriyorsan ver.
Sen öyle Kürtlerle Lazlar, Türkler öyle bir şey.
Seninle işimiz yok.
Olur mu öyle bir şey?
Bugün devlet, bak bugün devletin bürokrasisi.
Dur ben tutuyorum.
Bu yanlış konuşuyor, farklı
Bir dakika kardeşim.
Yani ayırmamak gerekiyor demek istedim.
konuşuyor. İnsanları ayırıyor bu.
He.
Bir dakika kardeşim.
Bunun yaptığı yanlış.
Yeter artık yani bugün Kürt'ün
Bak bu
Ayırmayalım diyorum ben.
oyuyla Kürt seçilecek.
He.
Zaza'nın oyuyla Zaza seçilecek.
olur mu? AK Parti'den de Kürtler var.
Arap'ın oyuyla Arap seçilecek.
Ne
Öyle bir şey yok.
Niye seçilmesin abi zaten?
alakası var?
Niye
Olur mu öyle bir şey?
Seçilmedi kardeşim. Bugün HDP üst yönetimini Türk solcuları ve mezhepçiler
Ya sen onu kapat başka abi
Dur konuşalım.
yönetiyor.
sapıttı farklı. Lan
Dur konuş.
Ona göre aklınızı alın.
adam ayrımcılık yapıyor, görmüyor musun?
Tamam burada. Tamam.
Yapacağım kardeşim.
Müslümanı Müslüman.
Yok.
Hadi la ne
Biz
Öyle yapmayalım.
Müslümanlığı.
Müslüman olarak ya bırak
Memleketi yediniz bitirdiniz be.
Yok ayırmayalım olmaz.
senin yanlış konuşman var.
Bugün bürokrasinin %70'i Rize Trabzonlu.
Yok Kürt'ü var, yok Ermenisi. Ermeni'nin işi var buraya. Ermenistan git orada. Ermeni diye bir şey yok.
Ermeni bu ülkenin insanı, bu ülkenin insanı.
Burası Türkiye. Türkiye. Onu arası.
Git adalara, Kurtuluş'a hep Ermeni.
Burası Türk. Burası dur. Burası Türkiye. Tamam.
Senin Trabzon'un gelmeden bu
Benim dedem de Rum.
Ayıramazsın.
Ama ayrımcılık yapıyorsun.
adamlar burada yaşıyordu.
Burada şu
Ayrımcılık falan yapmıyorum.
Gerek yok.
bayrağın altında yaşıyor.
Ben HDP'ye öz eleştiri yapıyorum.
Hep beraberiz. Tamam, ayrı bir mevzu.
HDP'ye öz eleştiri yapıyorum.
O ayrı bir mevzu. Ama
Bugün
Tamam.
burada Müslümanı
bürokrasinin %70'i Rize Trabzonlu.
Ya zaten ayırmıyoruz. Rum da olabilir, Ermeni de olabilir, başka da olabilir.
Kürt'ü, Laz'ı, Türk'ü ayıramazsın.
Yapacaksan
He.
Burada her insan yaşıyor.
Çerkezi, Lazı falan yok bu işin.
Ha. Ha işte onu anlatıyorum ben ama ha.
Biz Çanakkale Savaşı'nı kimle kazandık biz?
söylüyorum kardeşim, oyunuzu verirken Kürt'ü, Lazı, Çerkezi dikkat edin.
Bilmiyorum, bu herhalde bu tek başına kazandı onu.
Vardı. Ben Selanik muhaciriyim.
Düşmanınıza oy vermeyin.
Atatürk benim hemşerim.
Bu
Tamam zaten.
Atatürk'e yapılan bir ton hakaret var bu memlekette.
ama abi yanlış konuşuyor.
Düşmanınıza oy vermeyin.
Bir ton hakaret var, Atatürk'e hakaret
Kürt olana oy verin.
Kürt'e veririm ama senin dediğin o
ediliyor.
Abi
ayrımcılığa vermem. Ha sen de güneşe bakarak git bari.
düşmanla alakası var şimdi. Öyle olmaz, öyle olmaz. Bak düşmanınıza oy vermeyin diyor.
İşe.
Burada Türk Kürt kardeş, tamam mı? Ayırmaya gerek yok yani. Öyle onu kabul etmiyoruz yani.
Onun konuştuğu yanlış bir şey.
Yok işte sadece
Neyini diyor?
öyle olmaz kardeşim.
Neyini diyor?
Sen Kürt'e oy ver diyor, düşmanına oy verme diyor. Sen şimdi bir dakika benimle düşman mısın?
Bak ne diyor sana?
Onu söyle. E tamam o zaman. Ne alakası var? Hayır.
Sonra dedim ya, onu demiyorum ben, diyorum ki ne gerek?
Ama onu diyor sana.
Hayır, bunun Türk'ü Kürdü yok dedim ben de zaten. Yoksa he.
O da onu demek istedi.
O bölümü ayırdık.
Adam diyor ki ayrımcılık yapana oy vermeyin.
Ermeni ayağına yaptığım ayağına ayırdım.
Tabii ayrımcılık yapan ayrı, o olmaz yani, ayrımcılık yapan.
Sen şimdi orayı karıştırma.
Konu açmayın.
Onu ararsan bak abim az önce ne dedi? Bak Urfa'da yaşayan Lazlar var. Biliyor musun?
Abi orayı geç, adam üzerinde konuşuyor.
Mesela Van'da yaşayan benim akrabalarım var. Ama bizim akrabalarım var orada benim.
Bak adam
O ayrımcılık. O ayrı. Ha.
Arkadaşlar tamam, güvenlik
Neyse bak polis geldi, polis geldi.
büro burada. Güzel güzel konuşalım, şey olmasın.
Tamam. Hayır ben gel bir şey değil. Kulağına bir şey değil. Gel.
Tamam bakın röportajımız hani bölünmesin. Güzel güzel konuşalım.
Tamam sustum. Tamam. Ben seni duyuyorum.
Tamam.
Ben sen konuş ya.
Gel konuş abi.
Ama bak hala kaçıyorsun diyor bana.
Durun biraz şeyi dağıtalım da farklı farklı kişilere söz hakkı verelim.
Sana dedim ya kulağına bir şey. Tamam mı?
Buyurun.
Maşallah.
Arkadaşlar güzel güzel konuşalım.
Arkadaşlar, sorgulamanız gereken mesele üretim ilişkileridir.
Lütfen.
Şimdi bir yerde çalışıyorsunuz. Asgari ücret diye bir şey ensenizde boza gibi pişiriliyor. Demokles'in kılıcı gibi her gün ensenizde. Ama ihtiyaç maddeleri her gün fiyatı artıyor. Asgari ücrete 5 kuruş zam yapılacak. Kelli felli adamlar toplanıyorlar. Günlerce tartışıyorlar. Efendim 8506 lira yaptık. Dalga geçer gibi. Kuruşu kuruşu. Şimdi mesele şudur arkadaşlar.
Kamera dikkat, kamerayı açalım.
İşçi sınıfının söz sahibi olmadığı bir düzende bu sefaleti yaşamak zorundasınız. İşçi sınıfı üreten sınıftır ve yöneten o olmalıdır. Benim söyleyeceğim budur.
İşçi sınıfı.
Üretimi yapan yöneten olmalıdır. Sizi yönetenler bir
Dayı üretimi yapmak için benzin lazım.
avuç sermaye sınıfıdır. Sizi sömüren de odur. Teşekkür ederim.
Ama üretim yapmak için, bir dakika, üretim yapmak için benzin lazım değil mi?
Teşekkür ederiz.
Bu çiftçiye benzin lazım değil mi?
Ben size şöyle söyleyeyim.
Traktör lazım değil mi? Biz bostan ektik. Traktör, benzin. Ben sana söyleyeyim.
Fabrikalar, tarlalar, her şey emeğin olmalı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Dayı biz bostan ektik, zararlı çıktı.
Siz konuşacak mısınız hanımefendi seçimler hakkında? Seçimler hakkında ne düşünüyoruz efendim?
Emeğin siyasal iktidarı ele almadığı müddetçe bu sefaleti çekeceksiniz.
Peki bu seçimlerin sonucu nasıl olur efendim sizce?
Seçimlerin sonucu mu? Şu anda iktidar ayakta kalmak için her tür oyunu oynuyor.
Nasıl bir öngörünüz var yani?
Emek Özgürlük İttifakı %40 alacak. %40 alacak. Bunu da göreceksiniz.
Dayı sen kime vereceksin dayı?
Ya vallahi.
Vallahi billahi.
Ben emekliyim. Emekliyim. Sefaletin dibinde yaşayan kesimi temsil ediyorum burada. Şimdi Ekselans Hazretleri 5500 lira en düşük emekli maaşını 7500 lira yaptı ve diğer emeklilere de hiçbir şey yapmadı.
Haksızlık değil mi bu?
Bu bırak hak.
Adaletsizlik değil mi bu?
Adaletsizliğin yanında bir de şu. Diğer emeklileri de açlığın, sefaletin seviyesine getirdi.
Aynen öyle. O zaman ne anlamı kaldı?
Herkese 7500 bantına mahkum ediyor. 16 milyon emekli var. 16 milyon emekli. Sadece iktidarı ve bu uygulamaları sorgulasa 16 milyon oy demektir. Bırak bu iktidarı, Orta Doğu'yu değiştirir. 16 milyon emekli. Yeter ki bunun bilincinde olsun.
Keşke herkes senin gibi düşünse de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bu arada. Evet.
Yok yok, ne manda yurdu onu ancak baştakiler gel, sen ne yapıyorsun ya?
O arkadaş gitti mi? Size söz hakkı verelim, buyurun. İzliyor musunuz?
Bir de şey meselesiyle söyleyeyim.
Farklı kişiler de konuşabilir bu arada söz almak isteyenler.
Şimdi
Seçimleri konuşuyoruz. Buyurun abi.
demokrasi dediğin kavram. Devletin üç ana ögesi vardır. Yasama, yürütme, yargı.
Evet.
Bunların bağımsızlığı eşittir demokrasi. Yasama, yürütme ve yargının yasama organı parlamentodur, yürütme organı hükümettir, yargı organı anayasa, Danıştay, Yargıtay vesaire. Bunların tek elde toplandığı sisteme faşizm denir. Dünyanın her yerinde de böyledir. Türkiye'de yaşanan da budur.
Abi ben bir şey diyeyim, yanlış anlamayın da.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi billahi bizim bu emekler var ya, yani benim de dedem olsun, bu da dede, herkesin de. Abi şu Tayyip Erdoğan onlara emekli maaşı veriyor ya. Ne isterse adamlara yaptır. Ya o zaten sizin maaşınız ya.
Tayyip babasının parasını mı veriyor kardeşim?
Emeklilik, bakın arkadaşlar,
Efendim?
Tayyip babasının parasını mı veriyor?
emeklilik sizin de geleceğiniz.
Ya hayır, babası hayrına mı veriyor?
Siz de emekli olacaksınız.
Babasının parasını vermiyor. Benim
Emeklilik bir sadaka, bir lütuf değil, primleri önceden ödenmiş bir haktır. Kazanılmış bir hak.
Tabii ki.
Dolayısıyla bu siyasal iktidar emekliliği devletin sırtında bir yükmüş gibi gösterip
Yok yok, bu dayı sonradan geldi. Gel sen de konuş abi.
konuşacağım.
emekli maaşını da bir sadaka gibi sunuyor. Biz sadaka istemiyoruz ya. 30 yıl prim ödemişiz.
Tabii ki de.
Karşılığını istiyoruz. Bu kadar basit.
Dün Cumhurbaşkanı şey yaptı. Hastane açılışı yaptı. O küçük temeli gördün mü?
Evet evet gördük onu.
Temeli kaldırdılar.
Acaba insanların aklı başına geldi mi o hastaneden sonra?
Yok. Bizim bu milletin aklı başına gelmez.
Makarna da bitti, makarna da bitti. Vallahi makarna bitti.
Gelmez.
Kur'an makarna bitti la.
Bir kafiye oyumuzu satarız. Tayyip Erdoğan'a veririz bir kafiye.
Kahveye diyorsun.
He, bir kafe ya.
Evet.
On para Nescafe ya.
Evet.
Makarnaya oyumuzu veririz.
Makarna bitti.
Ama bana da desin ki sana Ve hemşerim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun bu arada efendim.
Ben sadece bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun efendim. Bir şey söyle hanımefendi.
Arkadaşlara ben günlük bu zamların yapıldığı, maaş yükseliyor, ödül gibi veriliyor ama enflasyon da yükseliyor. Aslında birbirini götürüyor. Biz bunun farkında değiliz. Günlük gıdaları zam, her şeye zam geliyor. O yüzden hiçbir önemi yok.
Abi ben son olarak
Bir anlamı kalmıyor.
Evet, hiçbir anlamı kalmıyor.
ben de bir şey diyeyim de.
Çok teşekkür ederiz.
Ben son olarak ben de bir şey diyeyim.
Buyurun.
Gideceğim zaten. Şimdi herkes para topladı değil mi depremzedeler için? Biz o kadar para gitti. Belki haddi hesabı yok. Kimin oradan gönderdi, kimi oradan.
Sattık onu da sattık.
Dur dur.
Kızılay olarak sattık onu da.
Dur abi zaten
Çadır sattı diyorsun
He,
biz onu katmıyoruz.
Kızılay.
Kızılay olarak sattık onu. Biz emeğimizi verdik. Yardım ettik, sattık.
Ya biz elimiz vallahi billahi cebimdeki parayı verdim ya, yemin ederim.
Sattık. Sattık onu, sattık.
Ulusal medyada da 115 milyar lira toplandı.
Ya 115 milyar.
2002'den bu yana toplanan deprem vergileri var.
Bu çay şeker diyor bazı depremzedelerde çay şeker yok. Nasıl yok abi ya? Bu para nerede Allah aşkına? Millet salak mı? Millet bu kadar para gönderiyor ya.
Gelip de yardım ettik.